Türk savunma sanayindeki gelişmeler dış basın tarafından dikkatle izleniyor. TUSAŞ yapımı insansız hayalet uçak ANKA-3 ilgiyle takip edilen platformların başında geliyor. 20 Eylül 2024 günü Teber 82 güdüm kitiyle ilk füze atışını gerçekleştiren ANKA-3, düşman bölge derinliklerine şok saldırılar için yakın gelecekte Türk ordusunun elindeki en önemli yeteneklerden biri haline gelecek. Kanat altı yahut gövde içerisinde ağır mühimmatlar taşıyabilen ANKA-3, sığınak delici bombalar, seyir füzeleri ve aerobalistik mühimmatları hedef bölgedeki stratejik noktaların üzerine fark edilmeden yağdırma potansiyeli taşıyor. ANKA-3 sadece konvansiyonel bombalarla değil, yakın gelecekte nükleer başlıklı füzelerle de dünya gündemine oturabilir. Soykırımcı İsrail'in bölgede giderek artan tehditleri, Türkiye'nin nükleer silaha sahip olmasının gerekliliğini açık biçimde ortaya koydu. Amerikan istihbarat gruplarınca yakından takip edilmekte olan Pakistan füzeleri bu kez Anka ile birlikte anılmaya başladı. Nükleer başlıklı füzelerin Türk Anka'ya entegrasyonu olasılığı hem Pakistan hem de Körfez ülkeleri merkezli çeşitli internet yayınlarında kendini gösterdi. İddia o ki yakın bir gelecekte Türk insansız hayalet uçakları Pakistan'ın nükleer başlıklı seyir füzesi Raad'ı taşıyabilir. Mühimmat ve füzelerin hava araçlarına entegrasyonu konusunda Ankara ile İslamabad arasında bir süredir işbirliği yapıldığı biliniyor. Türk hava araçlarının yazılımına tanıtıldığı takdirde Pakistan üretimi füzelerin hem F-16 hem Akıncı SİHA hem de insansız uçaklar Kızıl Elma ve Anka 3'te kullanımı mümkün görünüyor. Anka 3'ün nükleer başlıklı Raad füzesini taşımasıyla Türkiye ve Pakistan'ın oyun değiştirici bir yetenek elde edeceğine dikkat çekiliyor. Anka 3 ile Raad birlikteliğine işaret eden yayınlardan birinde aynen şu ifadeler var. Anka 3 küresel savunma sahnesinde zorlu bir oyuncu olmaya hazırlanıyor. Raporlar bu gizli bombardıman uçağının İncirlik hava üssünde depolanan B-61 gibi nükleer füzeleri taşıyabileceğini öne sürüyor. Fakat Pakistan yapımı nükleer savaş başlıklarının potansiyel entegrasyonu Anka 3'ün stratejik önemini çok daha fazla artırabilir. Özellikle de Güney Asya'da. Pakistan halihazırda Akıncı ve Bayraktar TB2 gibi gelişmiş insansız platformlar kullanıyor. Hava savaşı yeteneklerini modern hale getirmeye çalışan İslamabad aynı zamanda Türklerin 5. nesil savaş uçağı Kaan projesinin potansiyel ortaklarından. Bu ülke Anka 3 edindiği takdirde nükleer taşıyıcılar bakımından bir devrimin kapısı aralanabilir. Pakistan nükleer başlıklarının özellikle de nükleer yük taşıyan düşük irtifa penetrasyonu için tasarlanmış bir seyir füzesi olan Raad'ın Anka 3'e entegre edilmesi insansız hayalet uçak oyununun kurallarını tümden değiştirebilir. Yaklaşık 350 kilometre menzildeki hedefi fark ettirmeden vurma özelliğine sahip Raad füzesi Anka 3'ün hayalet tasarımıyla birleştiğinde Pakistan'ın düşman radarlarına yakalanmadan kritik hedefleri hassas bir şekilde vurabilmesine olanak tanıyacak. Anka 3'ün Pakistan envanterinde yerini alması esnek ve gizli operasyon seçeneği sunarak nükleer caydırıcılık yeteneğini önemli ölçüde artıracaktır. Pakistan şu anda nükleer görevler için Mirage 3, F-16 ve JF-17 Block 3 gibi uçaklara güveniyor. Ancak insansız nükleer kabiliyetli bir hayalet uçak Pakistan'a yeni bir operasyonel gizlilik seviyesi sağlayacak. Anka 3'ün gelişmiş elektronik harp sistemleri taşıma yeteneği nükleer görevler sırasında tespit ve müdahale edilme riskini azaltıyor. Pakistan nükleer füzesi bu hayalet aracı daha tehlikeli bir platform haline getiriyor. Raad füzesi veya diğer taktik nükleer savaş başlıkları gibi nükleer silahların entegre edilmesi ihtimali Pakistan'a bir savaş senaryosunda ikincil vuruş kabiliyeti sağlayan geniş bir seçenek sunacaktır. Nükleer füze taşıma kabiliyetli ANKA-3 insansız savaşlarda yeni bir aşamayı temsil ediyor. Anka 3'te nükleer bomba ihtimaline dikkat çeken satırlar uluslararası yayında böyle noktalanıyor. Ancak o satırlarda Raad füzesi 350 kilometre menzilli gösterilmiş. Oysa ki Raad'ın son versiyonu 600 kilometre menzil kabiliyetine sahip. Kardeş Pakistan ordusundaki her gelişme Siyonist boyunduruğu altındaki Batılılar tarafından dikkatle izlendiği için füzelerde yapılan en ufak bir değişiklik bile çok geçmeden fark ediliyor. Şimdiye dek İslamabad'ın atom bombası yeteneğini binlerce kilometre menzilli balistik füze ile kullanacağı varsayılıyordu. Ancak Pakistan'ın nükleer savaş başlıklarını sadece kara konuşlu balistik füzeyle değil, havadan ateşlenen ve vurulması son derece zor olan seyir füzelerine de entegre ettiği kanıtlandı. Müslümanlardan nefret eden tüm ülkeleri paniğe sevk etmiş gelişme, kendilerini Amerikan Bilim İnsanları Federasyonu yani FAS olarak tanıtan istihbarat grubunun raporuyla ortaya çıkmıştı. Bu FAS grubu Pakistan-Çin ortak yapımı JF-17 savaş uçaklarında kullanılan Raad seyir füzesinin fotoğraflarını santim santim analiz etti. Füzenin daha önceki askeri törenlerde sergilenen versiyonlarına göre daha büyük ve daha uzun hale geldiğini tespit ettiler. ABD'li istihbaratçılar sonuç olarak Raad 2 seyir füzesinin nükleer başlık taşıyabildiği kanısına vardı. Batılılar İslam bombası deyip tedirgin ola dursun, bu füzelerin Anka 3'te kullanılma ihtimalini düşünmek bile yeterince keyifli. Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü raporlarına göre geleneksel düşmanı Hindistan'ın 172 adet nükleer savaş başlığına karşılık Pakistan'ın 170 civarında taktik nükleer bombası bulunuyor. Raad gibi füzelerin ortak kullanımıyla elde edilecek nükleer caydırıcılık pek çok hayırlı gelişmeye de kapı aralayabilir. Kendilerinden başka herkesi yarı hayvan olarak gören ve bu nedenle çok kolay cinayet işleyen Yahudiler yakın gelecekte Türkiye'ye atom bombasıyla saldırı planından vazgeçerse bu büyük ihtimalle Pakistan-Türkiye ortaklığı sayesinde olacak. Toplu imha silahları patlatılmadığı müddetçe de Türklerin dünya üzerinde yenemeyeceği bir kuvvet bulunmuyor. Alın yazımıza işlenmiş o büyük savaşa dek Pakistan, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan'daki kardeşlerimize daha sıkı sarılmalı, bu esnada 7 gün 24 saat çalışarak stratejik hava platformlarını artırmaya gayret etmeliyiz.
Takbir! Pakistan!